Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Elif Zümra'nın hesabını gümüş bir yapıyorum. Şu anda Elif Zümra'nın kanalını kullanıyorum, değil mi Elif Zümra?
Evet.
Şimdi başlıyorum. Usta bir Brawl Stars oyuncusu olarak. Ha, bu maçtan sonra bir de size şey göstereyim. Hesabımı göstereceğim. Bir resmen hesabını göstereceğim. Arkadaş ekleyin, tamam mı?
Bir de benim kulübüme girin artık yani.
Evet. Bu haritaya ne uygun? Bakalım. Leon'u seçmişsiniz, aferin.
Alsana şunu.
Dur gene alalım. Sen, sen de. Aa, Penny varmış. Dur şunlar, şunu bir şey alalım ya.
Penny.
Seviye ha. Ana. Ulan var ya.
Onu neden seçiyorsun?
Ana ben seçmemişim, ben seçtim sanıyorum. Bu güzel güzel, çocuk güzel.
G G'yi seç.
Çünkü sonra Squid geçerim işte. Dur. Duvar. Duvarlarını kapatayım. Ya vallahi. Neyse arkadaşlar, sizi boş verin onları. Güzel bir maç geçireceğiz.
Fierce and ready to pierce.
Bunu niye kapattım, dur. Dur. He tamam. Dam dam dam. Doma doma dom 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 doma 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 dom dom. Allah Allah Allah. Kanka vur. Kanka vur. Aferin helal. Geri çekil, geri çekil.
Oh, you better bring it.
Oğlum ben, ben bu maçı tek başıma kazanamam. Ya var mısınız Allah'ım ya. Ben şunu öldüreyim bari. Al bari şunu.
Doll maker, soldier.
Al sen şunun tadına bak. Ya şaka gibi ya. Ölmedi ya. Ben bu maçı. Abi adamların arasında kaldım. Tamam çok iyi. Bu gitti.
Don't put all your eggs in one basket.
Sıra sende kanka. Beni yenemezsin kanka. Kanka dostum.
Stitching up that W, y'all.
Dostum. Beni çekme. Aa, beni çekme.
Well, oh,
Ya abi. Döveceğim ben bu çocuğu ya. Çekti beni, şunu kaybettirdi. Ulan var ya. Sinirliyim ben. Bu biraz sinirli olmuyor da neyse. Abi ben ortada bu bunları darlayacağım ya. Hadi. Ölün lan. Öldürün şunları ya. Burada birisi var mı?
stitching up that W, y'all. They say she's too wrapped up in herself.
Öldürün şunu. Helal helal aferin. Ben şunu öldürürüm ya.
Hashtag mirrors.
Allah belanı. Oğlum dur, aralarında kalacağım.
I said, who put a curse on me?
Çekil şuradan. Adam taktiği biliyor abi. Tamam bak seni ben koruyacağım.
My voodoo is gonna get you.
Hadi bak adamı sıkıştırdım, tamam çok iyi.
Bir sürü yenildiniz değil mi?
Ulan var çok gıcık adam yüzünden ya.
Sana ne diyorum ben?
Aha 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 aha. Hayır kaçıyor. Kaçıyor Caner kaçıyor. Oh, hayır. Olamaz. Ben bu sefer kaybedemem. Hı.